Evet, iyi günler canlar, sevgili öğrenciler. Yani şimdi uzun zamandır bir bu Yusuf, Yusuf Barış Hoca kanalımıza e, video yüklemedik. Yeni bir e, ders anlatımı yüklemedik. Gençler, şimdi bazen şu aklıma geldi ya, Z kuşağı diyorlar sizlere. Ya Z kuşağı değil ya. Bizim gençliğimiz ya. Z kuşağı deseler de ben sizi çok seviyorum. Yani ben size çok güveniyorum. Yeni nesil gerçekten güzel olacak. Yani Türkiye'mizi daha iyi yerlere getirecekler diye inanıyorum ben size. Güveniyorum. Yani size ben duacıyım ve güveniyorum, tamam mı? Ben onu da bir belirtmek istedim. Şimdi e, biyoloji ile ilgili videolar e, tabii ki bayağı yükledik ama şimdi biyoloji dersi nasıl çalışılır? Biyoloji dersinde temel kavramlar nelerdir? Ben bu dersimi biraz ona ayırmak istiyorum. Biyolojiye yeni başlayan şimdi öğrencilerimiz şu an iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, yirmi üçe de geleceğiz inşallah. E, Eylül ayındayız. Yani okullar başlayacak. E, üç dört gün sonra okullar başlayacak. İşte liseden, e, lise birden yeni başlayan öğrencilerimiz olacak. Üniversite hazırlık için yeni öğrencilerimiz olacak. Neler bilmek lazım? Yani biyoloji altyapısını bir oluşturmak lazım. Temel kavramlar. Yani bunlar yani her bu aşamada öğrencimize lazım bunlar. Yani lise bir düzeyindeki öğrenciye de lazım. Lise ikiye de lazım. Çünkü lise ikideki bazı ifadeleri daha iyi anlayabilmek için, yani oradaki mitoz, ma- mayoz kavramlarını, kalıtımı daha iyi anlayabilmek için e, bence bu kavramları, bu temel kavramları iyi bilmek gerekiyor. Ondan sonra on birinci sınıfta özellikle sistemler konusunda e, sistemi bilmek için değil mi? Daha altyapısı olan hücreyi iyi tanımak lazım. Daha altyapısı olan maddeleri iyi tanımak lazım ve kavramları iyi tanımak lazım. Sindirim nedir? Anabolizma nedir? Katabolizma nedir? Bunları iyi bilmek lazım. Mesela on ikiye gelen bir öğrenci karbondioksit özümlemesi duyacak. Ne demek bu karbondioksit özümlemesi? C O iki özümlemesi. Yani bunu da iyi anlamak lazım. Onun için bu dersimizi biraz ben bu konuya, bu kavramları daha iyi algılamaya ayırmak istiyorum. Canlar diyorum ben hep ama e, yani benim öğrencilerim, yani bunlar benim canlarım aslında. Ben çünkü öğrencilerime çok değer veririm. Öğrencilerimi çok severim. Onlar da beni seviyorlardır diye düşünüyorum. Şimdi e, öncelikle ben kavramlardan anabolizma, katabolizma kavramını ben size anlatmak istiyorum. Nedir anabolizma? Nedir katabolizma?
Biliyorsunuz bu anabolizma ve katabolizma kavramlarının temelinde, başlangıcında ne vardır? Metabolizma vardır, değil mi? Nedir metabolizma? Metabolizma canlılık faaliyetidir. Canlılık faaliyeti ikiye ayrılıyor. Anabolizma ve katabolizma olmak üzere. Anabolizma yapımdır. Katabolizma ise yıkımdır. Anabolizma aynı zamanda özümlemedir. Katabolizma da yadımlamadır. Şimdi bu genç bir insanı düşünün. Hangisi hangisinden fazla olur? Genç insanlar büyüme çağında olduğu için anabolizma büyük, katabolizma olur. Ergin bireylerde bunlar hemen hemen birbirine eşit olur. Anabolizma ile katabolizma birbirine eşit olur. Yaşlılıkta ise anabolizma küçük katabolizma olduğu için yaşlanma faaliyetleri ortaya çıkıyor. Onun için tabii ki bu yaşlanmayı engelleyici, değil mi, kremler vesaire ilaçlar kullanılmaya başlıyor. Kırışıklık giderici ilaç, ilaçlar, kremler kullanılmaya başlıyor. Şimdi e, bir de hidroliz ve dehidrasyon kavramları var. Hidroliz nedir? Dehidrasyon nedir? Şimdi aslında biraz ters yazdım ama dehidrasyonla anabolizma arasında, hidrolizle de katabolizma arasında bir bağlantı vardır. Nedir hidroliz? Hidroliz polimer, polimer ne demek peki? Büyük molekül. Yani zardan geçemeyen molekül demektir. Polimerlerin monomerlere, yani küçük moleküllere parçalanmasıdır. Yani sindirimdir hidroliz. Sindirimdir. Ve H iki O nedir? H iki O su. Su harcanır. Peki dehidrasyon nedir? Dehidrasyon ise sentezdir. Sentez ne? İşte monomerler, yani hidrolizin tersi bu. Monomerler su açığa çıkarak polimerlere dönüşür.
Şimdi buna ne örnek verelim? Hidrolize, dehidrasyona. Şimdi ben öncelikle hidrolize ne örnek veriyorum? Protein artı su eşittir amino asitler. Gene genel ifade olarak. Çünkü protein polimer, amino asit onların yapı taşı. Su harcadık, amino asitler oluştu. Peki dehidrasyon nedir? Tam tersi. Amino asitler birleşti, protein oluştu. Su açığa çıktı. Bakın burada su meydana geldi. Su miktarı arttı. Onun için dehidrasyonla hidroliz ne oldu? Birbirinin tersi oldu. Şimdi anabolizma, yapım, özümleme dedik değil mi? Peki anabolizmaya ne örnek verelim? Anabolizmaya bir örnek vermek istiyorum. İşte protein sentezi bir anabolizmadır. Az önceki hidroliz şeydeki dehidrasyondaki olay değil mi? Bu hidroliz, bu dehidrasyon. Bu protein oluşuyor. İşte bu protein sentezi bir anabolizmadır. Ondan sonra nişasta sentezi bir anabolizmadır. Yağ sentezi bir anabolizmadır. Ama özümleme de bir anabolizmadır. Ama özümlemenin içerisinde fotosentez bir dehidrasyon değildir. Fotosentez nedir peki? Sentez olayı olduğu için küçükten büyük yapılıyor fakat dehidrasyon tanımına uymuyor. O zaman dehidrasyon ne olmuş oluyor gençler? Canlar, dehidrasyon daha özel bir kavram olmuş oluyor. Yani anabolizmanın daha dar kapsamlı olan tanımı dehidrasyon. En geniş kapsamlı olan bütün yapım olayları nedir? Anabolizmadır. Bunu unutmayalım. Peki katabolizmaya örnek verelim. Katabolizmanın örneği işte az önce söylediğimiz proteinlerin sindirimi, yıkımı, amino asitlere parçalanması, yağ sindirimi, hidrolizi. Bak hidroliz diyorum bu sefer. Yağ hidrolizi, nişasta hidrolizi, nişasta sindirimi. Şimdi bir de yadımlama örneği olarak neyi vereceğim? Solunum. Solunum bir yadımlamadır, yıkımdır. Hangi solunum çeşitleri var? O ikili solunum var, O ikisiz solunum var, fermentasyon var. Bunlar bir yıkım olaylarıdır. İşte bu yıkım olayları Nedir? Hidro, hidroliz değildir. Ama bir katabolizmadır. Yani bunlar hidroliz değildir. Niye hidroliz değil? Çünkü hidroliz tanımında polimerde monomer oluşumu var, su harcanması var. Oksijenli solunumda su açığa çıkıyor zaten. Değil mi? Yani bunun zaten e, hidrolize uymadığını oradan da anlayabilirsiniz. Yani burada da mantık olarak ne var gençler? Burada da mantık olarak şu var. Yani hidroliz daha dar kapsamlı bir tanım ama katabolizma geniş şemsiye, daha geniş bir tanım. Yani katabolizmanın içerisine, yıkımın içerisine oksijenli solunumu da, oksijensiz solunumu da, fermentasyonu da sayabiliyoruz. Aynı zamanda protein sindirimi, yağ sindirimi, nişasta sindirimi gibi tüm sindirim olaylarını da sayabiliyoruz. Ama bunun içerisindeki o sindirim kısmı ne oluyor? Hidroliz oluyor. Ama solunum dediğimiz olaylar hidroliz değil ama bir yıkım olayları olduğu için katabolizm olarak kabul ediyoruz. Bu tanımları da halletmiş olduk. Şimdi bir de gençler en çok öğrencilerimizin hata ettiği konulardan bir tanesi de prokaryot, ökaryot tanımlarıdır. Şimdi bazen şöyle diyoruz. Ne diyoruz? Pro, aa, prof. Yani gelişmiş. Hayır, püf. Ben püf diyorum. Pro, püf. Yani basit yapılı canlılar. Basit yapılı canlılar deyince bunların neyi yok? Çekirdek yok. Zarlı organel yok. Kimler? Bakteriler. Zaten ben bazen öğrencilerim de alıştı artık. Canlı sorulunca bakteri yapıştırın diyorum. Çünkü bakteri çok çeşitlidir. Çok özellikleri vardır. Tutma ihtimali yüzde seksendir. Bakteriler ve arkeler. Arke alemi değil mi arkeler? Bunlar prokaryot. Püf. Basit. Okaryot. Öö, bak öyle yapıyoruz. Öö, yani biraz böyle kelimelerle oynuyoruz. O gelişmiş hücreler, gelişmiş canlılardır. Gelişmiş canlılar ya da gelişmiş hücre yapısına sahip olan canlılar. Kimler? İşte bakteri ve arke dışındakiler. Peki bakteri ve arke dışında hangi canlılar var? Onları da bir hatırlatmış olalım. Altyapı kavramlar oluşsun değil mi kafamızda? E, mantarlar alemi var.
Protista alemi var. Bu protista da biraz prokaryota karışıyor. Protista. Yani protista alemdir. Tamam mı? İçerisinde tek hücreli canlılar da var, çok hücreli canlılar da var. Ama bunların hepsi ökaryottur. Prokaryotun zaten iki tane prokaryotu aklına tutacaksın. Püf! Basit olan iki canlı grubu var. Bakteri ve arkeler. Protista alemi, bunun içerisinde bir iki tane yazayım. Oradan aklınıza gelsin. Amip, Öglena, Paramecium, Paramecium değil mi? Paramecium, teorik hayvan. Bunlar protist alemindedir. İşte yosunlar da var, algler de var. Ondan sonra bitkiler, hayvanlar, insanlar hepsi gelişmiş hücre yapısı, yani öö, gelişmiş yapıya sahip canlılardır. Tamam, bu şekilde aklımıza tutmaya çalışalım. Temel kavramlara devam ediyorum. Ben şimdi bir de size neyi anlatacağım? İnorganik ve organik muhabbetinden birazcık bahsedeceğim. İnorganik, organik. Şimdi bir de sindirilir sindirilmez muhabbetinden bahsedeceğim. Sindirilen, sindirilenler, sindirilmeyenler, zardan geçebilenler. Şimdi bakın, inorganik yani yapısında karbon ve hidrojen atomları beraber olmayan demek değil mi? Su inorganiktir. Karbondioksit inorganiktir. Mineraller inorganiktir. Asitler, bazlar, tuzlar bunlar inorganiktir. Organikler ise yapısında karbon, hidrojen atomları vardır. Oksijen de genelde bulunuyor. Neler organiktir? İşte karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, nükleik asitler, D N A, R N A, A T P, hormonlar, enzimler. Bunlar nedir? Organiktir. Şimdi sindirilenler, sindirilemeyenleri de birazcık altyapı olarak oluşturmanız lazım gençler. Şimdi sindirilmeyenler zardan geçebilenlerdir. Şu inorganiklerin hepsini sayacağız. Su sindirilmez. Karbondioksit zaten sindirim değil, solunum sonucu oluşur. Mineraller sindirilmez. Asit sindirilmez. Baz sindirilmez. Tuz sindirilmez. Gelelim karbonhidratlara. Genel başlık olarak vitamin sindirilmez, zardan geçebilir. Çünkü o büyüklükte bunlar.
Karbonhidratların içerisinde ne var? Glikoz, fruktoz, galaktoz. Bunlar monosakkarit diye ileride bir ifade karşınıza çıkacak. Yani monosakkarit tek şekerli olduğu için bunlar sindirilmez. D N A'nın yapısındaki ve R N A'nın yapısındaki şekerler riboz ve deoksiriboz da bunlar da monosakkarit olduğu için sindirilmez bunlar. Sindirilmeyenler bunlar. Ayrıca amino asit proteinin yapı taşı olduğu için sindirilmez. Yağ asidi yağların yapı taşı olduğu için sindirilmez. Gliserol yine yağların yapı taşı olduğu için sindirilmez. Steroidler de zardan geçebilecek büyüklükte çünkü bazı hormonlar steroid yapıdadır. Sindirilen ne olacak o zaman? Bakın direkt sondan başlayalım. Yağ polimerdir, sindirilmek zorundadır. Fosfolipid diyoruz. Bu da mesela sindirilmek zorunda. Hücre zarının yapısındaki. Protein sindirilmek zorunda. Proteinlerden oluşan dipeptit olabilir. Tripeptit olabilir. Polipeptit olabilir. Bunlar zardan geçemez. Onun için sindirilmek zorundadır. Maltoz, sükroz, masal diyorum ben onlara. Laktoz, bunlar disakkarit olarak sindirilmek zorundadır. Ben bir de N S G K diyorum, Nesquik diyorum. Nişasta, selüloz, glikojen, kitin, bunlar da polisakkarit olduğu için sindirilmek zorundadır. Polisakkarit. Sindirilmek zorunda bunlar. Evet gençler, evet canlar. Yani bunlarla inorganik ve organik olarak neleri bilmemiz lazım? Artı neler zardan geçebilir? Sindirilenler değil mi? Zardan geçemez demektir. Zardan geçemeyen demektir. Geçemeyen. Yani zardan geçebilmesi için sindirilmek zorundadır. Sindirilmeyenler ise zardan zaten geçebiliyor. Sindirilmesine gerek yok. Zardan geçebilenler demektir. Yani hücre zarından geçebilenler sindirilmeyenlerdir. Onlara sindirilmesine gerek yok. Evet, şimdi bir de ben size ototrof ve heterotrof tanımını vermek istiyorum. Bunlar da karşınıza çıkacak. Otçul demek değildir ototrof. Onu da hemen belirtmiş olalım. Nedir ototrof, nedir heterotrof? Onu kavramı da vermek istiyorum size. Ototrof üretici demektir. Üretici. Yani kendi besinini yapabilen, kendi besinini yapabilen demektir. Yani inorganikten Organik besin yapabilen. Organik besin yapabilen. Ben yemek yapabilirim. Annem yemek yapar değil mi? Annelerimiz güzel yemek yapar hem. Ama ototrof değildir. Anneler de yiyor çünkü değil mi? Kendi besinini kendisi yapamıyor. Sadece yemek pişiriyor değil mi? Bitkiden, bahçeden, işte hayvandan aldığı eti vesaire onu pişiriyor. Tavuk eti, inek eti bunu pişiriyor. Şimdi inorganikten organik yapabilen canlıların hepsi bitki değildir. Çünkü fotosentez yapan cinsi vardır. Fotosentez yapan cinsi vardır. Bir de kemosentez yapan cinsi vardır. Kemosentezde de fotosentezde de inorganikten organik yapılır. Yani besin sentezi yapılır. Heterotrof ise ne demektir? Tüketici demektir. Tüketici. Yani kendi besinini yapamayan, kendi besinini yapamayan, hazır besin alan canlılardır. Hazır besin alan canlılardır. Biz yiyeceğiz, tüketiciyiz, tamam mı? Biz tüketiciyiz, heterotrofuz. İşte bu heterotrofun içerisinde otçul vardır, etçil vardır, her ikisini yiyen hepçil vardır, parazit vardır. Yani bunun içerisinde değişik değişik türler olabilir. Yani tüketici demek, saprofit de var mesela, değil mi? E, tüketici demek sadece büyük besinleri yiyen değil, işte küçük besinleri de parçalayan, sindirimli besinleri alan, hazır beslenen asalak canlılar da heterotrof canlılar içerisine giriyorlar. Yani heterotrofun tanımı daha geniş. Ototrof da zaten fotosentez ve kemosentez yapan türler var ama daha çok tüketici canlılar var değil mi? Yiyiciler daha fazla. Şimdi ben bir de size karbondioksit özümlemesi diye bir ifade, ondan bahsettim dersimizin başında. C O iki özümlemesi ne demektir? Bu da bir temel kavramdır. Bunu da öğrenmeniz lazım. C O iki özümlemesi demek karbondioksiti C O ikiyi özümleme eşittir sentez reaksiyonlarında kullanmak demektir. Kullanmak demektir. Yani karbondioksit özümlemesi fotosentez olabilir. Çünkü karbondioksiti fotosentezde kullanıyoruz. Kemosentez olabilir. Bu ikisinden biridir. Bir canlı karbondioksit özlemesi yapıyorsa o zaman bu üretici canlı demektir. Yani ototrof canlı demektir. Evet sevgili canlar. Bunları unutmayalım. Bu ifadeler biyolojiyle ilgili temel kavramlardır. Bu temel kavramlara belki bir ders daha üzerinde durarak devam etmeyi düşünüyorum.
Videolarımızı çok uzun tutmak da istemiyorum. Yani çok da sıkıcı olmasın. Ee, tabii beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Tavsiye etmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılının siz öğrencilere faydalı olmasını, yani amacınıza, düşüncenize, üniversite hazırlıksa en iyi üniversiteleri kazanmanızı temenni ediyorum. Size duacıyım inşallah. Okulda lise birde öğrenciyseniz ya da lise iki, lise üçte öğrenciyseniz okulunuza en güzel faydalı bir şekilde ve, e, notlarınıza en iyi bir şekilde olmayı temenni ediyorum sizden. Başarılar diliyorum size. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.